Bazı hikayeler vardır, okuduğunuzda sizleri eğlendirir. Bazıları ise ruhunuza dokunur. Berserk sizi alır, en karanlık dipsizliğe fırlatır. Orada bir başınıza yapayalnız bırakır. Ama tam umudunuzu kaybedecekken o karanlıkta bir kıvılcım gösterir. İnsan iradesi. Kentaro Miura'nın yarattığı bu evren sadece kılıçlarla ve iblislerle dolu bir dünyayı anlatmıyor. Aynı zamanda özgürlük, kader, travma ve irade üzerine yazılmış efsane bir felsefi manifestosudur. Berserk felsefesinde kader bir zincirdir. Griffith bu zinciri kırmak değil, onu kullanmak istiyor. Tanrısallığı arzularken insanlığından vazgeçiyor. Guts ise zincirleri koparmak ister ama tanrı olmak istemez. O sadece bir insan olarak yaşamayı tercih eder. Tüm acılarına rağmen insan kalmayı, insani duygularıyla başa çıkabilmeyi seçer. İşte asıl kahramanlık tam olarak burada başlar. Guts'ın bir ağacın altındaki cesedin içinden doğması, serinin kader ve lanet temalarını doğrudan simgeler. Guts'ın doğumu, yaşamın acımasızlığına atılan ilk adımdır. Henüz çocuk yaşta paralı askerlik yapması, özgürlük ve hayatta kalma temasını erkenden vurguluyor. Guts'ın hayata attığı ilk adım bir savaş alanıydı. Onun felsefesi birinin verdiği değil, kendi kazandığı yaşamla şekillenecekti. Guts, Griffith'le karşılaştığında ilk kez bir amacı olan bir liderle karşılaşır. Griffith'in kendi hayalini kuran kişi olarak çizilmesi, Guts'ın bağlılık ile özgürlük arasında sıkışmasına neden oluyor. Griffith'in gerçek arkadaş kendi hayaline sahip olandır sözü Guts'ı derinden etkiler. Bu Guts'ın kişisel dönüşümünü tetikler. Bir başkasının hayali için savaşmak mı, yoksa kendi hayalini yaratmak mı? Guts'ın zihninde bu soru hep yankılanır. Guts, Şahin takımına ilk katıldığında ilk defa kendini bir yere ait olduğunu hisseder. Peki bu aidiyet ona gerçek bir kimlik mi veriyor sizce? Yoksa Griffith'in hayaline hizmet eden bir piyon mu yapıyor kendisini? Casca ile olan bağı Guts'ın insanileşmesinde kritik bir rol oynuyordu. Guts'ın en büyük savaşı düşmanıyla değil, kendi içinde verdiği savaştı. Ait olmanın verdiği huzur, özgürlüğün ağırlığına karşı galip gelebilecek miydi? Kendi hayali olmayan biri, başkasının hayalinin bir parçası mıdır? Bu replik manganın merkezindeki felsefeyi özetliyor bizler için. Kendi yolunu seçmek mi yoksa başkasının kaderine hizmet etmek mi? Guts, Griffith'in gölgesinden çıkmaya geç olsa da karar veriyor ve işte o anda kader çarkı tam olarak dönmeye başlıyor. Berserk serisinde Guts karakterini anlamak gerçekten güç. İnanılmaz bir irade gücü, insan olmanın sınırları gibi konuları bizlere defalarca kez anlatmaya çalışıyor. Yalnız ama bağlı. Sadakatin temsilini bizlere gösteriyor. İçsel yalnızlığına rağmen zamanla kendisine bir aile ediniyor. Özellikle Casca'ya duyduğu derin bağlılık bu seride bizler için dikkat çekiyor. Bu irade takıntılı bir irade. Guts başına ne gelirse gelsin ayağa kalkıyor. Onun en temel özelliği devam etme zorunluluğudur. Guts'ın en belirgin düşünsel çatışması kader ile özgür irade arasındadır. Griffith gibi kaderin çocuğu sayılan biriyle karşılaştırıldığında Guts zorla yazılmış bir yazgıyı yırtmak isteyen insanın sembolüdür. Ona göre kader diye bir şey varsa ona boyun eğmek insanlık onuruna terstir. Guts hayatta kalmak için sürekli acı çekiyor. Bu acıyı yok saymıyor. Onunla yaşıyor ve hatta acıdan kimlik üretiyor kendisine. Berserk'te acı kaçınılmaz bir gerçekliktir. Guts bunu çekilecek bir yük değil, bir savaş nedeni olarak görür. Guts'ın içindeki Berserker Armor canavarlaştırıcı bir güçtür ama bu güce rağmen insan kalmaya çalışır. Onun savaşı sadece dışarıdaki düşmanlarla değil, içindeki karanlığa da karşıdır. Bu, insanın içinde kötülük olsa bile onu kontrol edip sevdikleri için savaşabileceğini gösterir. Nietzsche, üst insan. Guts, acı çeken ama bu acıyı yaşayarak iradesini kutsayan bir figürdür. Varoluşçuluk, hayatın anlamı doğuştan verilmemiştir. Guts, kendi anlamını savaşarak yaratır. Stoacılık, acıya direnç, kaderin getirdiklerini kabullenme ama boyun eğmeme tavrı barizdir. Guts bu seride bize şunu anlatıyor. Karanlık bir dünyada bile kendi ışığını yaratmaya çalış. Her şeyini kaybedebilirsin ama iradeni asla kaybetme. Onun felsefesi şöyle özetlenebilir. Yolunda ölmek, başkasının yolunda yaşamaktan daha onurludur. Peki biraz da Griffith hakkında konuşalım. Griffith, Berserk serisinin en karmaşık ve en çarpıcı karakterlerinden birisidir. Onun felsefesi bizlere hırsın, kaderin ve amaca giden yolda her şeyin mübah olabildiğini gösteriyor. Guts ne kadar iradenin gücünü temsil ediyorsa, Griffith de büyük amaçlar uğruna insanlığın feda edilmesini temsil ediyor. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak karizmatik bir liderdir. Şahin takımının baş temsilcisidir. Tek bir amacı var, kendi krallığını kurmak. Bu hedef onun yaşam amacıdır. Bu hayal Griffith'in her eylemini meşrulaştıran merkezdir. Masum görünüşlü ama zalimce eylemler yapabilen bir insan. Güzelliği ve sakinliği içinde taşıdığı karanlığı gizliyor. Eğer bir hayalim yoksa ben kimim ki? Griffith'in hayali onun varlığının gerekçesidir. Herkes onun için sadece bir araç olabilir. Yeter ki o hedefe ulaşabilsin. Guts bile onun gözünde hayaline hizmet eden bir askerdi. Bu yüzden tutulma sırasında arkadaşlarını feda etmekten asla çekinmedi. Çünkü onun gözünde şahsi bağlar kutsal hedefin önünde duramaz. Griffith, kaderin beşlisi tarafından kutsal bir kurban olarak seçiliyor. Bu onun yükseltilmiş insan imajını pekiştirir. O, kendi yazgısını gerçekleştiren birisi değil, yazgının ta kendisi gibi davranır. Bu anlamda kaderi kucaklayan figürüdür. Guts'ın kaderle savaşan kimliğine karşı Griffith kaderle uzlaşmış ve onunla yükselmiş birisidir. Peki size soruyorum, bu durum insanlığı mı temsil ediyor, ilahi gücü mü? Griffith'in insanlığı tutulma ile birlikte tamamen biter. Femto'ya dönüşerek artık duygularını geriye bırakır. Ancak ilginçtir, Griffith tanrı gibi bir güç kazanmasına rağmen hala insanlığın saygısını, sevgisini ve inancını ister. Bu çelişki onun karakterini trajik ve ürkütücü kılar. Tanrı olur evet ama insanların gözünde kral gibi yaşamak ister. Griffith bir keresinde şöyle söyler. Bir insanı gerçek arkadaşım gibi görebilmem için onun da hayali kendi hayali gibi olmalı. Bu söz Guts ile olan ilişkisinin kırılma noktasına taşır. Guts bağımsızlığını ilan ettiğinde Griffith'in dünyası tamamen sarsılır. Çünkü Griffith'in egosu kendisini başkalarının merkezine koyar. Ona göre herkes bir yörüngede dönmelidir. Makyavelizm. Güce ulaşmak için her yol meşrudur. Griffith bu düşüncenin en uç örneğidir. İrade ve kader. Guts, geçmişin travmalarını sırtına sararak yürür. Ne tanrılara inanır ne de yazgılara. O, bir adım daha diyerek ayakta kalan son adamdır. Onun için mücadele etmek yaşamaktır. Ne pahasına olursa olsun insan kalmaktır. Griffith ise bir hayali tutsaktır. Ona göre bu dünya ancak büyük hayallerin gölgesinde şekillenir ve bu hayaller insanları yakabilir. Guts şöyle der: ben kendi yolumu yürürüm. Griffith ise benim yolumda yürümeyen herkes feda edilebilir. Evet, tutulma. İhanet mi yoksa kader mi? Guts, Griffith için canını ortaya koymuştu. Ama Griffith hayali uğruna Guts ve tüm Şahin takımını feda etti. Bu ihanet fiziksel bir yıkım değildi. Varoluşsal bir kırılmaydı. Griffith artık bir tanrıydı. Guts ise sadece bir insan. Ama bu insan gözlerinden akan kanla bile haykırıldı. Seni öldüreceğim Griffith. Çünkü Guts için bu savaş artık bir intikam mevzusu değil. İnsan kalabilmenin savaşıydı. Tanrı'ya karşı insan. Griffith insanların kaderini değiştiren bir tanrı gibi yükselirken Guts bu tanrının karşısında yalnız, yaralı ve öfkeli bir adam olarak dikilir. Bu iyiye kötünün savaşı değildir. Bu ne olursa olsun insan olarak kalabilir miyim sorusunun savaşıdır. Griffith, gücün tanrılaşma gerektiğine inanır. Guts, insan kalmanın gücün ta kendisi olduğuna inanır. Sonuç olarak kaderin iki yüzü. Guts ve Griffith aynı dünyanın iki farklı cevabıdır. Birisi şöyle der, kendin ol, ne pahasına olursa olsun der. Ötekisi her şey olabilir, yeter ki hayalin gerçekleşsin der. Ve belki de Berserk bizlere şunu söyler. Karanlıkta bile yürümeye devam eden biri varsa tanrılar bile ondan korkar.